Selam arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza bulgur ayıtlamayla başladık. Evet arkadaşlar, şu anda bulgurun ayıtlanma anına denk geldik. O ne öyle?
Yakaladı bizi vallahi arkadaşlar Kemal.
Evet arkadaşlar. Bulgur ayıtlıyorlar arkadaşlar. Şu anda tek tek pasaklarını ayıtlıyorlar. Arpalarını mı ayıtlıyorsunuz?
Zor, en zor gayrı sevgingim çaydı bulgur kaynatmaktan ne?
Arka.
Niye ki?
Neye bir sürü aşaması var diyor. Bir daha töbe kaynatmam diyor.
Daha bundan da bitmiyor arkadaşlar. Daha bunu değirmene götürüp kırıttırılacak.
Daha değirmene götüreceğim onu.
Ondan sonra üyüdürecek değil mi? Şey diyecek. Savrulacak mı bu kını?
Gelince,
Daha onu da mı öyle ettirecek yenge?
gelince yine kaldı diyeceğim.
Hayır.
Nenem ne diyor? Kiminle konuşuyorsun nenem? Ne kız?
Suna bacımlandır o.
Ha.
O göz açılıyor.
O hapı yutturdu mu sarı hapı yenge?
Evet ben geldim mi? Yo ben geldim ondandır.
Arkadaşlar vallahi annemle ikimiz çok hastaydık.
Evet avrat hastaydı.
Herifin haberi de yok benim hastalığımdan tabi bu arada.
Ayıp diyorum vallahi kaç kere aradım ben seni.
İyi yalanmış.
Vallahi bak.
Hiç görmedim aradığını.
Ümera'ya bir sor bakalım bir.
Kaç kere?
Ümera'ya sor, Kamber'e sor. Senin haberin yok ki yatıyor paso.
Yok lan bugün geldim, erken geldim. Kaçta geldik? Öğlenle mi geldik Arif abla? Öğlenle geldik.
Arfe komşu senin gözlüğü nerede ya? Gözlüğü.
Bu arada Murat abimin sana selam var Kemal.
Aleykümselam.
Nere?
Ona bir selam söyle burada.
Bizim burada mı?
He.
Evet. Buradan Murat kardeşime selam olsun.
Biz diyor onu izliyoruz diyor, hiç diyor izine gelirik, ne hoş geldiğimize geliyorsunuz, ne beş nasıl komşusunuz diyor.
Ne zaman görmüştük de biz seni hiç görmedim ki ben onun hoş geldiğini hoş geldiğini.
Öyle diyor, hiç demedi mi Garip abla, ne diyor, hoş geldiğimize gelirsiniz, ne
Burada mı?
Kız onun geldiğinde biz burada mıyız da ya?
komşusunuz.
Ha, telefonla mı?
He.
Akşam ben konuştum da.
Ha.
Akşam telefonda konuştu ya Arif ablam, o da kahirleniyor. Biz diyor burada diyor onu sizi şey yaparız diyor, anlat anlata bitiremezdik diyor. Ben de siz havalı olmazsanız gelirik diyor. Yok kız diyor, ne havalı olacağım.
İyiydim sana. Siz Almancısınız diyordun.
<coughs> Biraz havası yok.
Öyle.
Almancılar diyordun. Siz zenginsiniz diyordun. Gülsene! Gelsene kızım ben sana ne ettim gerekene ya?
Ne ki? Kahve?
İyi kahve yapıyor diyorlar Gülsene için.
Ha.
Gel.
Yazık onun mutfağımızın şişti kapalı, bir aslan yapsan hayrına.
Ne kız?
Tıkandı.
Buranın.
Mutfağın şişi
Şu şeysi var ya gider. Hortum değil de
boğazı gırtlak.
Ben mandıra yaptım kim bilir tornavidayı. Camdan aşağı.
İyiymişsin. Kemal ince olsaydı bize sinirlenirdi.
Bizim evde hiçbir şey bulunmuyor ki, hiçbir şey bulunmuyor.
Toplamıyorsunuz, gitmiyorsunuz diye.
Kur'an çarpsın var ya ne attıysam hepsini kaybettiler ya.
Şurada takılı.
Ben onlar koyup geliyor ben topluyorum. Onlar koyup geliyor ben topluyorum.
Gambir, Gambir.
Kamber buralarda kaçıyor
İşte Gamber diyorum sana mi diyorum Sevil ben de ya.
Babam değil, Enes de oynuyor.
şuradan diyor.
Yok Enes fazla
Enes
Kamber
oynamaz da.
oynamaz.
uğraşmıyor mu anne?
Burayı da bitirdi.
Gamber Gamber.
Esas buranın malzemesini de bitirdi galiba.
Gamber vallahi diyorum var ya 3 sepet şeyim vardı malzemem her şeyimde vardı. Ne gelirse yok mu Sevil?
4 mü? Vardı.
Şimdi git bir bak yere. Ya 3 anahtarım var ya 2 anahtarım var.
Şimdi yerinde bulamadım. Allah da Mengin yanında çalışıyordu. Onlar da duruyor.
Allah'tan Hacı emmimin anahtarı duruyor var.
Çalışmasa
Onu niye işitmedi? Kaybetmedi. Rahmetli. Ağayın anahtarı bende.
Hangisini? Ağamın.
He.
hatıra diye vermedi
Al bari
Bana verdiydi.
bu, biliyor musun?
abi.
Bir var bir sağdan kaldı işte.
Niye verim de?
Aa de kaç sene önce verdiydi bana onu.
Onu kendi eliyle verdi biliyor musun?
Güzel sağ.
Bu da vermedi hatıra kalsın acemimden diye.
Ya şeyimiz de sizden, suyumuz.
İyi anahtar. Kulüğünüz mü? Kulüğünüz de mi bizde?
Temel orayı
Ne var be?
Daha diyor kulübümüz de bizde diyor. Ne kulüp?
Ha sizin kulük mü? Bizim kulük mu? Getir o zaman. Bizim mi sizin mi kız?
bizim.
Ha o zaman bizde yok abi. Ya bizim varsa iyi getir o zaman.
Siz ne yaptınız Ekemen? Nasıl geçti ya?
Vallahi iyiydi ya, gittik geldik işte.
Yazık Hasibe bize geleceğiydi de dün hem Osman abim hasta şey gidecektim hem de ben hastayım dedim.
Nereye gittiydiniz?
Hayır bulgur ayıtlayan da yazık çocuğa bir şey verelim. De gelsin.
Doldu. Randevu mu?
He, randevu verelim de.
Evet bizim bu cici kız. Bir el salla bakma. El salla. Bir el salla, el salla.
O sevmez ki telefonu adam.
Gel buraya.
İkram da benden öp demişler. Yoruma yazmışlar.
İkra buraya gel lan.
Ne zaman?
Dün Hümeyra'yla video çektiler de ya.
İkra bir gel bana yanıma.
Ha.
Gel ben gidiyorum ama gel bir el salla gel.
Sevmişler İkra'yı.
Daha iki çuvaldan var. Bunlardan mı temizleyeceksin daha?
Bunlar temizleyin dışarıda var.
Temizle.
Dışarıdaları göster.
Evet arkadaşlar daha çok vallahi billahi.
Daha çok.
Bakalım bakalım.
Otursa kendi ayıklanıyor.
Hangisi kız onlar? Benim ayıtlarım. Evet arkadaşlar bunlar da daha temizlenecek. Bunu mu temizlenecek?
Daha odanın önünde.
Bunu kaldırın, bunu kaldırın.
Daha odanın önünde de.
Bunu kaldırın bak. Ebeniz oradan bakıyor, sinirleniyor. Kaldırın bir. Çöpünüzü. Hadi. Vallahi çekerim bak seni.
Dışarıda da. 50 lira kaç.
Evet arkadaşlar. Güllük.
Daha gideceğim çok giden var diyor.
İkra. Bir el salla bak kızım.
Nereye kaçacağım?
Bir el salla. El salla da hadi.
Sana
<laughs> Gel tamam tamam gel gel. Gel İkra gel. Gel. Gel çekmiyorum gel.
nereye gideceğim? Bu kahveyi sevmez.
Anam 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 ayağına cam batar.
Yemeği
Giy giy.
Sevmez.
Giy kızım ayağına giy.
Seven
Yap.
Giydirin mi?
Yap da iç.
Giydirin mi?
Ben içmem ya.
Hadi sen giy bakalım.
Afiyet de yap.
Ay. <laughs> Ay diyor.
Kara kahve değil.
Gel. Ana düşeceksin gel. Tamam gel.
Çıkar.
Gel annen yanına. Hadi geç.
Yavaş şeyle atıyoruz çay kaşığını.
Annen yanına geç bana hadi.
Atalım.
Bir el salla bakayım da ondan sonra geç. Tamam sallama gel tamam gel gel. Gel kız. Yo ben sallamam el diyor. Kaçıyor el salla diyor.
Dışarıdan gel kızım içeri.
Hadi bakalım beğenecek miyik?
Kahveyi mi?
Kahve vereyim.
İkra.
İkra gel buraya.
Ha, gel gel.
Tamam gel seni çekmiyorum gel.
Şabakım.
Gel gel gel. Teyzengili çekiyorum gel seni çekmiyorum oğlum gel. Tamam sana tutmayacağım gel.
Bu sene onu bir içeri al da öyle şey yap kızım. Yanına al.
Ne diyor akşam?
Kanı ne verir bu sene?
Osman abim bize gelmiş ya, beni yoklamaya gelmiş yazık canım kardeşim.
Kanı ne verdi?
He.
Biz de ikrayı sevdiydik, silah istiyor. Bu da vermiyor her şeyi diyor, ikra alıyor diyor, ağlaya ağlaya diyor. Bir daha diyor onu seversen diyor, beni diyor oğlanlıktan sil diyor.
Ya görüyor musun?
Ben senin gibi oğlum yok diyor.
Reddet mi diyor?
He öyle diyor. Vallahi bak öyle diyor. Şok oldum.
Öyle siz öyle.
Siz de tutup İkra'yı seviyorsunuz.
Ama bunu çok kıskanıyor. Yardım et ki nadir de olsa hani diye.
Dün şeyde Sami Yusuf'ta battaniye istiyormuş.
Başka çocuk yok ki seviyor.
He.
Hep de bunun şeyi
O da mı battaniye başlıyor?
O da battaniye istiyor.
yaptılar.
He.
Allah Allah.
Hep kızımı gurur.
Gamber'in diyor, Enes'in diyor battaniyesi var. Anne bana da battaniye ver diyor. Bir de emzik ver diyor.
O da.
O da sağmıyorsun.
Oo, iyi vallahi billahi. İkra.
İyi ki gelmiş.
Sen bana bunlara iç çıkarıyorsun vallahi bak Enes'kile. Ne mi?
Esas.
Enes emzik istiyormuş. <laughs>
Boş ver sen onu. Ha, bak
Sileyim de.
Biraz da kahveni çekeyim. Arkadaşlar bu kahvemiz geldi. Kulluşun ellerine sağlık. Acayip kahve yapmış.
Otur.
Abo. Şimdi iyi olmadı desem var arkadaşlar. Bir daha bana kahve ne yapmaz. O yüzden kahvesi acayip olmuş.
Hazırsın.
Yapmaz vallahi Gülsena.
Güzelmiş tam.
Gülsena aşıyı almayı da unutma bari halam şuraya.
Tamam. Onu kesin alacağım zaten.
Neyi? Gerçi Melih abinde var kız Güllü.
Ha ben
Biz Melih'ten
Melih abim de.
isterim onu.
aldık. Alma.
Ben Melih'ten isterim.
Neyi?
Ampul.
Git şu neymiş?
Günlük.
Adamın içerisini bulandırıyor.
Kedi gözü.
Haberim içinde bir karar.
Evet arkadaşlar günlükçülere kahve verdik.
Şurada öyle mi ya?
Yo mutfağın şey beyaz.
Evet, çok güzel olmuş. Gülsena'mın ellerine sağlık.
Yazma.
Daha içmeden çok güzel oluyormuş demiş Hümeyra Sevil.
Yo ben içtim vallahi. Da ağzımın tadı yok pek.
Evet.
Osman'a bir geniştirdim kulağını.
Bu arada nenem hasta arkadaşlar, bayağı bir çöküntü yaşamış.
Tanıyor gayrı.
Esas gözüne bak hele bir.
Buraya yani.
Siz vallahi bir şekil olmuş.
Ana bana bir yere de mi çekiyorlar?
Bir el salla nenem, öyle bir el salla.
Hastayım biz, bana dua edin de anne.
Hastayım, bana dua edin.
Ha?
Öyle. Esas vallahi. Sabah belli şey diyor, sayıklıyor. Sevil'in arabasından alın eşyaları diyor.
Ben de bir seviniyorum, Sevlatlar mı geliyor ki diyorum. Sonra anladım şey deyince.
Ne getirdin de sen el sen?
Arabasından yo sayıkla.
Hiçbir şey getirmedim de sayıklıyormuş.
Ha.
Pek hastayım.
Sevil diyor arabadan eşyalarını indir diyor.
Daha ateş.
<laughs>
Daha şey, geldim de ateşini aldık. O ta 30.
Gece de var ya aynı beş gibiydi.
Sen o kapıyı yırtma.
Şeyler gelecekti, Serpil'le geleceğimişmiş.
Karıştı o kapına.
He.
Kalkamayım da.
Sana da mı aradılar?
He, ille Kemal daima söyle diyor.
Onu bir kes, iyi olana kadar içme.
Ben gelemezsem vallahi gözüm yollarda diyor. Siz gelin bana diyor. Beni getirmiyorlar diyor. Yalvarıyorum diyor. Ben de Kemal gelsin de öyle dedim.
Gayrı sen iyi oldun, sonra gidelim.
Hüseyin abi bana diyor türlü türlü ses çıkarmışsın
He.
Gidelim bir gezip gelelim.
bollama üç çeşit diyor.
Öyle diyor vallahi. Benimle de konuştu.
Ne dayı aradı ya beni.
Ne mi?
He.
Göt getireceğimişmiş herhalde.
Size gelecek dedi. Ben dedim vallahi ben dedim yani köyde değilim, ben balıktayım dedim.
Ha, tamam o zaman dedi.
Ben de ne konuştuğumu da bilemedim de gerçi ben de aynı annem gibi sayıklıyor gibiydim.
İkinizin hastalığı da aynı bence.
He canım. Bizi şey yaptı şey.
Hadi gel benim yanıma, hadi gel benim yanıma.
Her hastalığına bir de bize ne geçerse bir.
Ne?
Bulgur yaptı bulgur.
Kız ben esas kız hep senden geçti var ya bu hastalık.
Hep yengemden geçti arkadaşlar bize de.
Ben hastayım.
Yengem çağıra çağıra hastayız diye diye hastalandı.
Anam senin o Rabia'nın o da hasta kız. O da öksürüyordu dün.
Onlar da pek hasta.
O da çok kötü.
Enes de diyor ki bana ne geçirin neden lan diyor, öbür tarafa öksür diyor.
Nasıl?
Köyde hep varmış.
He ya bu salgınmış bence.
Bu da ayrı bir şey
O
Yine
salgın.
korona diyorsunuz da değil bence.
Ablam diyor hep hastalar.
Aksaray'da bir korona şişesi çoğalmış Sevil.
Vallahi.
Belki de budur.
Vallahi bak korona şişesi çok çoğalmış yani. Şu anda her taraf kıpkırmızı.
Belki de korona. Ne? Korona ne bileyim.
Aksaray'da yanıyormuş biliyor musun Kemal? Kılıç Aslan Parkı.
Aksaray neresi? Allah Allah.
Vallahi Hümeyra gösteriyordu. Anne böyle Kılıç Aslan.
Kim yakmış ya orayı?
Orayı da yakmışlar vallahi.
Test yaptırmadık var mı?
Arkadaşlar bir yani gerçekten yani başımızda bir şeyler dönüp duruyor işte ya.
Belki de o yok. Ne bileyim. İyi.
Eyvallah kıyametin alameti işte.
Vallahi yani korona diyor, o gidiyor,
Hastalıkta ateş.
Hayır yani.
korona atla diyor, yangın çıkıyor, yangın atla diyor.
Ne kadar salgın hastalık var görmüyor musun?
Teröristler çıkıyor, deprem çıkıyor.
Esas da.
Bulantıydı, koronasıydı, değişik değişik.
Esas da bak onu diyor o çıkıyor. Onu iyi diyor o çıkıyor.
Vallahi bak yani bir şeyler sarıyorlar yaraları.
Ha, ayağını çek.
Başka bir yerden kanıyor.
Ayağını uzatma kahvem var.
Esas da vallahi.
Vallahi Allah sonumuzu hayır getirsin.
Koronavirüsten
Bu sefer de yangınımız çıktı.
Koronayı unutturdu bak mesela yangın bu sefer de.
Esas da unutturdu neyi ya?
Hadi teyzem seni şuraya götürecek.
Her şeyi unutturuyor mesela. Bir deprem çıkıyor mesela tam bir şeylerin şeysinde.
Ebeniye götürecek, hadi ebeniye.
Bu sefer de o unutturuyor.
Bu sene yaktı beni.
Şey ne diyor Hayruş sabahına bizdeydi ya.
Ne diyor?
İşte diyor kıyametin alametini yaşıyor diyor.
Aha Kamberim geldi. Gel. Gel bakalım Kamberim buraya.
Annem.
Bir hele bana.
Gel bir.
Neyi kuzum?
Gidiyorum baba üstümden de.
Tamam babam bir geldi ondan sonra git ya. Gel beraber gidelim.
Anahtar bende değil ki.
Anahtarı değil mi oğlum ya?
Neyi kuzum?
Ne istiyor?
Üstüm var benim.
Ha bu.
Islattı ya.
Evet arkadaşlar. Enes Kamber de işten geldi. İşten yeni mi geliyor?
Yine geldim eve gittim de.
Evet.
Sonra merak varmış oradan da buraya.
Elin yüzüne ne oğlum? Nereden nasıl?
Duvar deldi mi? Toz yok tavanı deldi.
Yoruldun mu? Allah Allah.
Ne ördün ya?
Ne oğlum ya? Gittik geldik, sen ne yaptın?
Allah ben de neydim? Ben de koy şey yaptılar yani. Onu yapıyor. Labo.
Ne?
Labo labo.
İyi bakalım.
Yo anne iyi diyor vallahi.
Yoruldum ya.
Nasıl yoruldun? Ne yaptın da yoruldun? Kollarına ne var ya? Kapkara olmuş oğlum.
Öyle.
Ne ettin oranı, ne ettin ya? Kestirdin orayı da.
Burası zaten kesildi.
Ne var? Pişiriyor ya.
Ne iş yaptınız bugün? Dairede miydiniz?
Yok. Lamba taktık.
İyi bir banyo yap tamam mı oğlum? Kollarına bak, kolların acayip kararmış. Lambamı taktınız.
Ondan sonra lavabo taktık.
Düşüyor dedim ben.
Ne?
Kolunu yapırtar da bu yana düşüyor diyor.
Lavabo taktık.
Dün geldik, benim bana kızı gittiydiniz.
Evet.
Esnafta bak, vallahi esnaf.
Ondan sonra musluk taktık işte.
Siz gidince bir hastalandım yine ateşlendim.
Ondan sonra bir şeye gittik. Süleymanöy'e gittik. Oradan da gıcık da oturduk. Ondan sonra beni bıraktı. Ben de bıraktım.
İyi misin?
Öyle işte.
İyi bakalım. İyi o zaman.
Ama kaça kadar dondum biliyor musun Arif abla?
Hadi görüşürük.
3,5 dondum. Kendime sonradan geldim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kalktım bu haplardan
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Bizde kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Evet neneciğim.
Bay bay.
Tabii.
Aman arkadaşlar.
<laughs> Vallahi arkadaşlar kusura bakma anne.
Görüşmek üzere. Hadi.
Esas.